Günaydın herkese. Düsseldorf'ta gece gelmiştik. Şu anda sabahındayız. Birazdan gemiden çıkış yapacağım. Eskişehir merkezi şu görmüş olduğunuz dönme dolabın o tarafta. Oraya doğru araç bizi alacak. Ondan sonra indirecek. Bakın şurada bir TV kulesi var. O TV kulesinin olduğu yere kadar sahilde bir sürü gidilecek güzel yerler bulunuyor. Onun başında bir eski kale var, kule var. Umarım hani kalabalık yoksa o tarafa doğru ineceğim. Ren Nehri'nin böyle karşısına da geçtiğiniz zaman şehir merkezi büyüyor. Eski şehir merkezi bu taraf, yeni yapılan yerler bu tarafta. Biraz daha burada evler gene bu Rotterdam'daki, Amsterdam'daki gibi yukarıya doğru uzun ince şekilde gidiyor. Benzer rengarenk yerleri var. Bugün birazcık esiyor, rüzgarlı ama güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Düsseldorf'un eski şehir merkezinde böyle güzel bir anıt var. Napolyon'un 1811 senesinde şehre girişini anlattığı, daha sonrasında şehirle alakalı önemli olayların sıralandığı böyle güzel bir anıt. Tek tek altlarına şeylerini yazmışlar, tarihlerini. İşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şehrin nasıl yükseldiğini anlatıyor. Şehrin ilk kuruluş zamanındaki buradaki halkın şehri nasıl kurduğunu anlatıyor. 1288'den 1984'e kadarki kısmı bu heykelin üstünde betimlemişler. Eskişehir merkezinde binaların genellikle mimari biçimi böyle. Burası Max House, şehir merkezinde. Buradan nehrin kenarından geldiğinizde bu sokaklara çıkıyorsunuz. Buralarda Eskişehir merkezinin iç kısmında bir sürü alışveriş yapacağınız yerlerde bulunuyor. Güzel güzel kafeler, restoranlar da Eskişehir merkezlerinin iç kısmında var. Evet, şu TV kulesinin önünden bu insanların yürüdüğü nehrin kenarında, Ren Nehri'nin kenarında bir yol bulunuyor. Gemiler zaten bu tarafa yanaşıyor. Bakın şurada dönme dolabın olduğu yer Eskişehir merkezi. Eskişehir merkezinin girişinde de beyaz bir kule bulunuyor. Bu bölge komple Düsseldorf'un aslında ilk şehir merkezi Rathaus, Katedral hepsi orada. İç kısımlara gittikçe de alışveriş caddeleri bulunuyor. Evet, şu karşımızdaki beyaz bina eski buradaki fener, nehirdeki gemileri uyarmak için aslında bir yol gösterici. Şu anda Rathaus yani belediye binasının da bulunduğu yerdeyiz. Buradaki ChristmasMarket diğerlerine göre biraz daha merkezde ve nehrin tam kenarında. Gene insanlar her zaman olduğu gibi sıcak şarap, sosis, çeşitli Alman yemeklerinin olduğu yemekleri yiyorlar. Krepler, Eignoglar yani eggnog, yumurta liköründen yapılma içki, onların içildiği ve burada sosyalleştikleri yer. Şu anda tabii cumartesi günü olduğu için daha kalabalık. İnsanlar hafta sonu çoluklarını çocuklarını getirmişler ve burada zaman geçiriyorlar ailecek. Eski şehir merkezinin içerisinde böyle aslında orta çağdan kalma mitolojileri anlattıkları bir sürü eser de bırakmışlar. Tabii bunlar yeni olan şeyler. Burada da hikayeyle, mitle alakalı olan şeyler verilmiş. Tapınak şövalyelerinin amblemleri ve diğer şövalyeler, bunlar da direkt merkezde Rathaus'un arka tarafında bulunuyor. Eski şehir merkezinin iç taraflarına girdikçe böyle kırmızı tuğladan yapılmış binaları da görüyorsunuz. Burası birazcık böyle hem Amsterdam'a hem de İngiliz mimarisini çok anımsatıyor size. Tam nehrin kenarına girdiğiniz zaman bu yoldan yürüdüğünüzde böyle sessiz, sakin, güzel binaların olduğu da bir sokaktan geçmiş oluyorsunuz. Şuralar yenilenmiş tabi, ama genel olarak bölge eski şehir merkezi. Evet, Düsseldorf'un böyle ara sokaklarında bakın şurada bir kalabalığın olduğu bölüm var. O kalabalığın olduğu bölüm evsizlere yemek yardımı yapan bir yer. Buralarda insanlar böyle evsiz kaldığına veya yemek yiyecek paraları yoksa buraya gelip yemeklerini yiyebiliyorlar. Evet, burası artık Altstadt'ın bitiş yeri ve şuradan itibaren aslında biraz daha yeni şehir başlıyor. Şimdi tekrardan buranın ünlü alışveriş caddesine gidiyor olacağım.
Evet, burada da şehrin ilk yapısını gösterdikleri yer var. Şu karşı taraftaki yerde tabii 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kalan sur duvarlarından böyle bakın Altstadt, Neustadt yani yeni şehir merkezi, Werkstatt diye hepsini göstermişler. Ren Nehri'nin kenarı. Biz şu anda 3. bölgeden çıktık. 2'ye doğru gidiyor olacağız. Şehir çok büyük değil, çok küçük de değil. Böyle ara ara su kaynaklarının olduğu parklar var. Yani yürüyerek aslında eğer çok büyük bir çantanız yoksa gezebilirsiniz. Yani bir sırt çantasıyla çok rahatlıkla gezilebilecek bir şehir. Ama valizle falan tabii gezmeniz zor. O kadar küçük bir şehir değil. Düsseldorf'ta hani güvenlik konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Daha demin o evsizlerin olduğu yerde geçtim. Kimseye bir zararları yok. O yüzden hani korkmanıza da gerek yok. Hemen hemen her yerde de güvenlik ve polis de var zaten. Şimdi dün o buz patenlerinin falan yapıldığı yerdeki Christmas Market'e geldim. Gündüz vakti de bugün hafta sonu olduğu için tabii ki de kalabalık. Şimdi orayı da göstereceğim. Ondan sonra da artık Düsseldorf'a veda vakti. Şu tarafta da pazar devam ediyor. Oralarda da bir sürü market bulunuyor. Buralarda da şurada da insanlar buz pateni yapıyorlar. Bayağı sıra da var. Oraya girmek mantıklı mı? Şu an çok kestiremedim. Ama gündüzü de bu şekilde Düsseldorf'un. Evet, tam bizim Bağdat Caddesi gibi. Her yer ışıl ışıl, sağlı sollu inanılmaz kalabalık. Burası Königstraße olarak geçiyor. Ortada bir yürüme yolu var. Sağlı sollu bir sürü dükkanlar bulunuyor. Buranın en ünlü markaları gelmişler. Buralarda alışveriş dükkanları için yerler açmışlar. Düsseldorf zengin bir şehir. Fuarlar falan çok yapılıyor buralarda. O yüzden de birçok yerde böyle iyi markalar, işte Cartier'ler, Patrizia Pepe'ler, Burberry'ler hepsi bu caddenin içerisinde bulunuyor.
Burası da Düsseldorf'taki bir sürü Christmas Market'ten Königstrasse'deki olanı. Gene kalabalık her yerde. Glühwein yani sıcak şarap, her yerde o eggnoglar, krema kokuları, tarçın kokuları hemen hemen her yerde. Şu anda akşam saatleri olduğu için insanlar burada tabi biraz daha iş çıkışında da geliyorlar. Bir de tabi burası turistik de bir yer. O yüzden turistler de bu bölgede bulunuyor. Şimdi festival alanına doğru, daha doğrusu panayır alanına doğru ilerliyoruz. Bayağı kalabalık da çoğaldı. Evet, buranın Christmas marketine de bu tarafına gelmiş olduk. Orada biraz daha böyle yiyecek içecek eğlence hali varken burada hediyelik eşyalar daha ön planda. Tabii ki de burada da yeme yerleri var ama daha çok burası hediyelik eşya olarak ön planda tutulmuş. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada da gene sıcak şaraplar ve kokteyl barlar var. Önünde de bayağı kalabalıklar bulunuyor. Evet, burada da gene o Noel pazarlarında kurulan ve Noel'le alakalı oyuncaklar satan firma bu tarafta da gene bir yer açmış. Tam böyle Christmas marketinde giriş tarafında. Tabii Hristiyanlar için önemli bir gün. Bu yüzden de bunu önemsiyorlar ve bence tatlı da bir eğlence. Evet, Düsseldorf videosunun da sonuna geldik. Christmas marketini gördük. Sabahını, akşamını gördük. Buradan size şimdilik elveda diyorum. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.